Merhaba arkadaşlar. Bugün Sözcükte Anlam Ünitesi'nin son alt başlığı olan söz öbeklerinden bahsedeceğiz. Söz öbekleri içerisinde deyimlerden, atasözlerinden, özdeyişlerden, yansıma sözcüklerden, ikilemelerden, dolaylamadan ve güzel adlandırmadan bahsedeceğiz. İlk başlığımız olan deyimlerle devam edelim. Deyimlerle ilgili bilmem gereken ilk özellik deyimlerin kalıplaşmış sözler olduğudur. Kalıp demek, kalıplaşmış demek, o deyimi oluşturan hiçbir kelimeyi yerinden oynatamayız ve yerine eş anlamlısı bile olsa başka bir kelime kullanamayız demek arkadaşlar. Mesela şu örneklere bakacak olursak, çok yağmur yağdığı zaman e, bardaktan boşalırcasına yağmak deyimini kullanırız. Ama ben burada bardak yerine tutup da sürahi kelimesini kullanamam. Çünkü bardaktan boşalırcasına bu bir deyimdir. Deyimlerde kalıptır. Yerine eş anlamlısını, yakın anlamlısını asla kullanamam ve kesinlikle de kelimenin yerini değiştiremem. Onu alıp cümlede başka bir yere de koyamam. Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Bazı deyimlerin gerçek anlamları da vardır. Özellikle bakın burada arkadaşlar genellikle kelimesinin altını çizdim. Bu da şu demek, bizim karşımıza çıkan deyimlerin neredeyse yüzde doksanı e, mecaz anlamlıdır. Ama karşımıza gerçek anlamlı deyimler de çıkabilir. Mesela şimdi kök söktürmek deyimine bakacak olursak, kök söktürmek burada bir bitkinin kökünü sökmek, ağacın kökünü e, yukarı toprağın üstüne çıkarmak değildir tabii ki. E, zorlanmak, e, bir iş için çok emek vermek, çok uğraşmak e, anlamında kullanılır. Hapı yutmak derken bu, bu da e, gidip ilaç içmek anlamında kullanılmaz tabii ki. Hapı yutmak derken e, yani karşımızda aşılması zor bir durum var, e, sıkıntılı bir süreç var. O yüzden hapı yutmak deyimini kullanırız. Bakın ikisi de mecaz anlamda kullanılmış deyimlerdir. Ama sır saklamak deyimine baktığımız zaman bunun herhangi bir e, mecaz anlamı yoktur. Gerçek anlamda kullanılmıştır. Deyimler kesinlikle ders verme amacı gütmez. Her deyim e, başlı başına e, anlık durumların karşılığında ortaya çıkmıştır. Ama bunlar öğüt vermezler, ders verme amacı gütmezler. Ve deyimler genellikle e, sözcük grubu ya da cümle şeklinde bulunabilir. E, iğne atsan yere düşmez deyimi, bakın cümle şeklindedir. Ama içi içine sığmamak cümle şeklinde değildir. Bazen deyim ve atasözünü birbirine karıştırabiliyoruz. E, bunu şu şekilde ayırt edebiliriz. Kolay bir e, pratiği var arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Karşımıza bu şekilde bir cümle geldi. Deyimi genellikle eğer söz grubu şeklindeyse mesela içi içine sığmamak gibi ayırt edebiliyoruz. Ama Bazı deyimler cümle şeklinde geldiği zaman ya bu acaba deyim miydi, atasözü müydü diye e, tereddüt edebiliyoruz. Bu gibi durumlarda şunu yapalım. Karşımıza çıkan o cümlenin başına hemen unutma kelimesini yazalım ve bakalım öğüt veriyor mu vermiyor mu? Unutma, iğne atsan yere düşmez. Bakın herhangi bir şekilde e, karşımızdakine bir öğüt verdi mi, nasihat ettik mi? Hayır, etmedik. Olmadı değil mi? Unutma kelimesini yazdık, olmadı. O zaman bu nedir arkadaşlar? Deyimdir diyoruz. Unutma. Eğer karşımızdakine deyim, e, karşımızdakine herhangi bir şekilde ders verme amacımız olsaydı o zaman atasözü diyecektik. Ama unutma kelimesini getirdiğimizde e, ders verme amacımız yoksa o zaman biz buna e, deyim diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için e, pratik olsun. Hatta şu şekilde parantez içerisine bakın eksi işareti koyuyorum şu şekilde ki e, bunun olumsuz olduğunda, unutma kelimesini getirdiğimde olumsuz olduğunu e, hatırlayalım ve deyim olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Evet, atasözlerine geldiğimizde, atasözleri de uzun gözlem ve deneyimler sonucu oluşmuş bilgi ve öğüt veren kalıplaşmış sözlerdir. Bakın burada öğüt kelimemiz geçiyor. Bu önemli bir kelime çünkü atasözlerinin hepsi öğüt verir, karşımızdakine ders verir. Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Bu yüzden atasözünü oluşturan sözcükler yerine başka sözcükler getirilemez. Sözcüklerin sıralanışında da değişiklik yapılamaz. Ki biz zaten bu özelliği az önce deyimlerde de söyledik arkadaşlar. Mesela damlaya damlaya göl olur diyorum. Evet, hemen bakalım az önceki pratiğimizi yapalım. Başına ne getiriyorduk? Unutma kelimesini getiriyorduk değil mi? Unutma, damlaya damlaya göl olur. Bakın burada bir nasihat ettik karşımızdakine. Unutma, damlaya damlaya göl olur. Yani sen az da olsa birikim yap demek istiyoruz aslında biz burada. Evet, bu şekilde unutma kelimesini getirerek de deyim ve atasözü arasındaki farkı gayet güzel bir şekilde ortaya koyabiliriz. Şimdi devam edelim. Atasözlerinin birçoğunda mecazlı bir söyleyiş vardır. Mecazlı söyleyişi az önce zaten deyimlerde de söylemiştik. Mesela terzi kendi söküğünü dikemez derken e, burada e, nasıl bir mecazlı söyleyiş var? Yani kişi e, herkese yardım eder, herkesin yardımına koşar, herkesin işini yapar ama kendi işi söz konusu olduğunda e, bunu yapamaz. Yani yapamadığından kastım aslında şu: vakti olmaz, çok önemsemez, ben bunu ne de olsa yaparım şeklinde erteler, bir kenara atar. O yüzden kendi işini halledemez anlamında mecazlı bir anlatım var. Atasözlerinin bazıları aynı veya yakın anlamdadır. Hemen şu örneğe baktığımız zaman körle yatan şaşı kalkar diyorum. Yani ne demek bu? Kişi yanındakinden, çevresindekinden illaki etkilenir.
Ee, diğer atasözüne baktığımız zaman üzüm üzüme baka baka kararır derken yine kişi yanındakinden, karşısındakinden etkilenir, çevreden etkilenir. Bakın her iki atasözümde e, aynı anlamı taşıyor gördüğünüz üzere. Ama bazı atasözlerimiz de zıt anlamlıdır. İyilik eden iyilik bulur. Buradan ne demek istiyoruz biz? Nasıl bir sonuç çıkartırız? Her zaman iyilik yapalım, iyilikte bulunalım ki biz de karşımızdakinden iyilik görelim. Ama bunun tam zıttı bir atasözümüz daha var. O da şu: iyilikten maraz doğar. Yani sen karşındakine iyilik yaparsın ama e, o sana kötülük yapar, kötülük yapabilir. E, insanlar nankör olabilir, iyiliğe kötülükle karşılık vermiş olabilir gibi bir anlam çıkıyor. Gördüğünüz üzere atasözlerimiz hem aynı anlama gelecek şekilde de e, karşımıza çıkabilir. Zıt anlama gelecek şekilde de karşımıza çıkabilmekte arkadaşlar. Evet. Özdeyişlere geçmeden önce e, deyim ve atasözleriyle alakalı e, size kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, o kadar çok deyim ve atasözümüz var ki bunların hepsini e, aklımızda tutmak, günlük hayatımızda kullanmak, anlamlarını bilmek e, biraz zor olabilir. E, ama şunu yaparsak deyimler ve atasözü e, sözlüğümüzü illaki vardır. Biraz karıştırırsak, böyle zaman zaman kitap okur gibi e, onu da okursak aklımızda illa yer edinecektir. E, yazı yazıyorsak yazılarımızda ya da günlük hayatımızda konuşmalarımızda deyim ve atasözüne yer verirsek aslında e, çok daha kolay bir şekilde öğrendiğimizi e, göreceğiz arkadaşlar. Şimdi özdeyişlerle devam edelim. Özdeyişlerin diğer bir adı vecizedir. Özdeyişin atasözü ve deyimden farkı e, nedir arkadaşlar size sorarsam tek bir farkı var. Sadece özdeyişlerin söyleyeni bellidir. Deyim de atasözü de anonimdir. Yani anonim ne demek? Kimin söylediği belli değil demek. Ama özdeyişler kim tarafından söylendiği belli olan sözlerdir. Mesela ne kadar bilirsen bil, söylediklerinin karşındakinin anlayabileceği kadardır. Kim söylemiş? Mevlana söylemiş. Eğer söyleyeni belliyse biz buna ne diyormuşuz? Özdeyiş adını veriyormuşuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yansıma sözcükler, söz öbekleri e, ünitemizin, e, sözcükte anlam ünitemizin söz öbekleri alt başlığından yansıma sözcükler. Yansıma sözcük dediğimiz şey doğadaki seslerin taklidiyle ortaya çıkan sözcüklerdir. Yansıma sözcük olabilmesi için arkadaşlar şuna çok dikkat edeceğiz. Ses burada çok önemli. Neden? Ses çıkması özellikle yazıyorum. Ses çıkması çok önemli. Bir kelimenin yansıma sözcük olması için illaki bir sesin çıkması lazım. Mesela şırıltı. O şır sesi E, işte çeşmeyi açtığımızda olabilir ya da e, deniz kenarındayız, e, o sesi duyabiliriz ya da bir şelalenin sesi olabilir ya da bardaktan su boşaltıyoruzdur, onun sesi olabilir gibi. Ya da gıcırtı derken kapının gıcırtısı olabilir, sandalyede oturuyoruzdur, onun gıcırtısı olabilir. Hapşırmak zaten sesli bir eylem. Patlamak, topun patlaması, arabanın lastiğinin patlaması gibi. Ya da fokur fokur derken tenceredeki yemeğin kaynaması ya da işte çaydanlıktaki suyun kaynaması, biz bu fokur fokur sesini duyabiliyoruz. E, yansıma sözcük olabilmesi için mutlaka ama mutlaka arkadaşlar ses çıkması gerekiyor e, dedik. Yansıma sözcüklerle alakalı e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yansıma sözcük olarak e, karıştırabileceğimiz birkaç kelimemiz var. Mesela özellikle e, pırıl pırıl kelimesini, pırıl pırıl kelimesini biz çok fazla e, karıştırıyoruz. Bakın, yerler pırıl pırıl olmuş derken herhangi bir ses var mı pırıl pırılda? Hayır, böyle bir şey yok. O zaman pırıl pırıl yansıma sözcük olamaz arkadaşlar. Yanına hemen bir çarpı işareti koyduk. Ya da hayvanların çıkardığı seslerden mesela kuşun ötmesi ya da atın kişnemesi gibi ya da aslanın ne yapması? Kükremesi. Arkadaşlar şimdi bu kelimelere de baktığımız zaman bu e, sesleri hayvanlar birebir çıkartmıyor. Mesela kuş cik cik diye ötüyor. Öt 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 diye ötmüyor değil mi? Ya da kişnemek dediğimiz zaman at kişne sesini çıkartarak kişnemiyor. Aslan kükre sesini çıkartarak kükremiyor. Sadece çıkan o sese biz ne yapmışız? İsim vermişiz. O yüzden bunların da yanına şöyle kocaman üç tane çarpı koyuyorum. Bunlar da yansıma sözcük olarak değerlendirilemez. Yansıma sözcük için ne yapmamız gerekiyor? İlla ki ses çıkartmamız gerekiyor. Ses çıkması gerekiyor. Bunu unutmayalım dedik. Evet, bir diğer başlığımız ikilemeler arkadaşlar. İkileme dediğimiz şey adı üzerinde kelimenin iki kere söylenmesi ama bu her zaman aynı kelime olmak zorunda değil. Anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin, yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük grubuna ikileme denir. Her zaman için aynı kelimeyi tekrarlayarak biz ikileme oluşturamayız. Şimdi arkadaşlar ikilemelerin oluşum şekilleri var. İkilemeleri alt başlıklara ayırarak hangi yollarla, hangi şekillerle oluşturuyoruz onlara bakalım. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşanlara baktığımız zaman koşa koşa, ağır ağır, iri iri derken bakın bunlar aynı kelimenin tekrarıyla oluşmuş ikilemelerdir.
Ama bazı ikilemelerde eş anlamlı sözcüklerden oluşmakta. Mesela akıllı uslu derken akıl ve us burada eş anlamlı sözcük. Ya da ses seda çıkarmayın derken ses ve seda eş anlamlı sözcükler yine. Güçlü kuvvetli bir çocuktu derken yine güç ve kuvvet bakın burada eş anlamlı. Kılık kıyafetimize dikkat edelim derken yine kılık ve kıyafet burada bakın eş anlamlı. Burada da ikilemelerimiz eş anlamlı kelimelerle oluşturulmuştur. Evet, geldik yine yansıma sözcüğe. Yansıma sözcüklerle de ikileme oluşturulabilir. Çat pat derken, kıs kıs gülüyor derken, şırıl şırıl derken, patır kütür derken, horul horul derken. Bakın bu kelimelerin hepsinden ses çıkıyor arkadaşlar ve e, bunlara biz o yüzden ikileme, e, özür dilerim yansıma diyoruz. Yansıma sözcükler de ikileme oluşturabiliyor örneklerde gördüğünüz gibi. Bazı ikilemelerimiz de zıt anlamlı sözcüklerle oluşabilir. İleri geri konuşma derken ileri ve geri. Az çok bu konuyu biliyorum derken az çok bakın zıt anlamlı. Er geç yanıma gelecek derken erken ve geç kelimeleri yine bakın zıt anlamlı. Bata çıka ilerliyoruz derken bakın yine batmak ve çıkmak zıt anlamlı. Büyük küçük herkes burada derken yine büyük ve küçük bakın zıt anlamlı kelimelerdir dedik ikilemeler için. Evet, ikilemelerin bir diğer oluşum şekli de biri anlamlı diğeri anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler. Mesela eski püskü derken eskinin bir anlamı var ama püskünün burada bakın herhangi bir anlamı yok. Altını çizdim, püskü diye bir kelimemiz yok. Eğri büğrü derken eğrinin anlamı var. Doğru olmayan demek. Ama büğrü diye bir kelimemiz yok. Tek başına bu kelimeyi ben kullanamam. Anlamsız bakın. Yarım yamalak derken yarımın bir anlamı var arkadaşlar. Bütünün e, ikiye bölünmüş halidir ama yamalak diye bir kelimemiz yok. Çer çöp derken çöp diye bir kelimemiz var ama bakın çer diye bir kelimemiz yok. O yüzden bunlar biri anlamlı, biri anlamsız kelimelerle oluşturulmuştur. Bazen de ikilemelerimiz her ikisi de anlamsız olacak şekilde meydana gelebiliyor. Mesela ıvır zıvır derken, eften püften derken, mırın kırın derken bakın her kelimem kendi başına zaten anlamsızdır arkadaşlar. Bazı ikilemeler de isim tamlaması şeklinde oluşabilir. Suyunun suyu derken ki biz bunu genellikle e, özetler için kullanırız. Mesela özet yapacaksak ne deriz? Özet kısadır biliyorsunuz. Okuduğumuzdan anladıklarımızı yazarız bir yere ve bunun adına özet deriz. E, deriz ki suyunun suyu, yani e, o kadar derin değil, yüzeysel bir şey anlamında. Güzeller güzeli derken bakın yine e, bir ikilemedir arkadaşlar.
Bazı ikilemeler de hal eki yani durum eki alarak oluşmuştur. Mesela baş başa, baştan başa, biz bize, dişe diş, günden güne. Peki buradaki durum ekleri nelerdir? Bakın baş başa derken burada ismin E A yönelme hal eki var. Baştan başa derken bakın burada ismin den hali var. Yine burada ismin E hali, A hali var. Biz bize derken yine ismin E hali var, yine yönelme. Dişe diş derken bakın yine ismin E hali, yönelme. Günden güne derken isim, ismin den hali, ayrılma haleki, yine bakın ismin E hali, yönelme haleki diyoruz. O zaman e, hal ekleri de ikileme oluşturabiliyormuş. Bir de M harfiyle kullanılan, oluşturulan ikilemelerimiz var. Ev mev derken, şaka maka derken bakın ne yaptık? Ev kelimesini kullandık. İkinci kelimenin başına M getirerek yapıyoruz bunu. Mesela şaka maka derken şaka kelimesini kullandık. E, ne yaptık? İkinci kelimeyi yazarken başına M getiriyoruz. Şaka maka, para mara, kitap mitap, ders mers, iş miş. Ne yaptık? M harfiyle e, oluşturduk. Bazı kaynaklarda M harfiyle oluşan ikilemelerde şöyle bir isim de görebiliyoruz. Biri anlamlı, biri anlamsız şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Biri anlamlı, biri anlamsız ikilemeler diye de karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Çünkü e, gördüğünüz üzere ev kelimesinin anlamı var ama mev kelimesinin anlamı yok. Bu şekilde de aklımızda bulunsun. Evet. Dolaylama diyoruz. Dolaylama dediğimiz şey de söze etkileyicilik katmak için tek sözcükle ifade edilebilen bir kavramı birden çok sözcükle ifade etmeye denir. Mesela biz e, futbol oynarken e, kalede bekleyen kişiye ne diyoruz? Kaleci diyoruz. Şimdi ben kaleci kelimesini bir kelimeyle anlatabiliyorken bunu birden fazla kelimeyle anlatmak istiyorum. Ne diyeceğim? File bekçisi. Top kelimesini, işte basket oynadığımız, futbol oynadığımız e, bu top kelimesini ne yapacağız arkadaşlar? Birden fazla kelimeyle anlatmak istersek meşin yuvarlak kullanacağız. İşte biz e, bir kelimeyle anlatabileceğimiz bir kavramı, varlığı birden çok kelimeyle anlatıyorsak buna dolaylama adını veriyoruz. Mesela turizm için ne diyeceğiz? Bacasız sanayi. Haliç için, Haliç'e gitmişsinizdir, Haliç Köprüsü'nü biliyorsunuzdur. Altın boynuz diyeceğiz. Atatürk için Ulu Önder diyeceğiz. İşte benim bir kelimeyle anlatabildiğim şeyleri birden fazla kelimeyle anlatabilmeme dolaylama diyoruz. Dolaylama yani lafı dolandırma, lafı uzatma anlamında.
Ve son başlığımız güzel adlandırma. Şimdi bunun başlığından yola çıkarak e, bir mantık yürütelim arkadaşlar. Güzel adlandırılması için bir şeyin öncesinde ne olması lazım o zaman? Kötü bir şekilde adlandırılması lazım, değil mi? Günlük yaşamda söylenmesi kaba sayılan bazı sözlerin daha ince ve güzel bir şekilde söylenmesine güzel adlandırma denir. Güzel adlandırma yaptığımız zaman özellikle şunu soruyorsunuz siz. Sonuç değişiyor mu hocam? Hayır, sonuç değişmiyor arkadaşlar. Mesela öldü, bir yakınımız öldü, çok sevdiğimiz birisi öldü. Şimdi doktor bize geldi, dedi ki işte yakınınız öldü. Eğer böyle bir şey söylerse biz çok üzülürüz, değil mi? Doktor burada e, bunu biraz daha bize e, kırmadan, üzmeden, en hafif nasıl söyleyebilirim diye söylemeye çalışıyor ve diyor ki hayata gözlerini yumdu. Sizlere ömür. Son yolculuğuna çıktı. Onu kaybettik diyor. Yani sonuç bakın yine değişmiyor ama bunu birazcık daha e, karşımızdakini üzmeden, kırmadan, daha ince bir şekilde söylemeye çalışıyoruz. Güzel adlandırmadan kastımız bu. Ya da verem diye bir hastalık var e, ki bulaşıcı da bir hastalıktır. Ama biz buna ne diyoruz? Verem değil de ince hastalık diyoruz. Sanki daha kibarmış gibi karşımızdakine e, daha bunu ince bir şekilde söylemek için kullanıyoruz e, güzel adlandırmayı da. Evet arkadaşlar, sözcükte anlam ünitemizi bitirdik. Üç başlık altında inceledik. E, sözcüğün anlam özellikleri dedik. Sözcükler arası anlam ilişkileri dedik ve en sonunda söz öbeklerini işleyerek ünitemizi tamamladık. Hepinize teşekkür ediyorum.